Şiirin ismi dua ama bana göre beddua. Senin ak alnından, gök gözlerinden, Önce dallar sonra yapraklar öpsün, Eğilsin yıldızlar tutsun elinden, Gecelerden sonra şafaklar öpsün. Aşk diyorlar en mukaddes hayali Ve sen de düşesin o sonsuz hale Hazdan dudakların olsun bir lale, güller, karanfiller, zambakları öpsün. Sende kemal bulmuş, renk, şekil, biçim. Yaşamanın öz suyusun bir için, olanca suların sağlığı için, seni her gün göller, ırmaklar öpsün. Kumral saçlarından Nisan yağmuru, Yazın ak yüzünden gölgenin moru, ağzından en serin hem de en duru kayalardan akan kaynakları öpsün. Çimenler okşasın ayaklarını. Çiçekler koklasın parmaklarını. Ben öpmeden önce yanaklarını varsın teller, tüller, duvakları öpsün. Kıskançlık çakılı kazıktır serde. Bölünsün bu en tatlı yerde. Seni canlı kullar öpmesinler de. Kefenler sarılsın, toprakları üstüne.